Zübeyir.
Meral'ım.
Annem beni odaya kilitledi biliyor musun Zübeyir? Bir de beni zorla evlendirecekmiş.
Ya beni de e, Herkül Fatma'yla evlendirmekle tehdit ediyorlar.
O kim ya?
Ya üzerinde bile durmaya değmeyecek kadar küçük, minik bir ayrıntı diyek işte.
Ya tabii çok küçükmüş gerçekten. Sinek de küçük ama mide bulandırır.
Ya bu küçük de değil, küçük de değil. elli metre öteden homurtusu duyuluyor. Korkutuyor adamı ya.
Neyse şimdi konudan sapmasak. Lütfen bana yardım et. Adanalım ne olur yiğidim ya.
Zübeyir, ver o telefonu.
Ee, oldu o zaman.
Kız, sen akıllanmayacak mısın?
Aşksız evliliğe hayır. Gönder. Hoş lan. Bu güzel oldu ha. Şu an itibariyle Meral'la aşkımız tarihe geçiyor. Yani Ferhat ile Şirin, Kerem'le Aslı gibi isimlerimize öyküler yazılacak. Ee, yani Züpmer aşkı efsane olmaya doğru gidiyor. Vay be.
Sen de kendi kendine konuşanlar kervanına katıldın demek.
Ya ne yapak Pelin bacım, söylediklerimizi dinleyen olmayınca biz de böyle dağlara taşlara konuşuyoruz işte.
Kıydılar bize Zübeyir.
Ya dur, dur yapma bacım, gözünü seveyim yapma ya. Beni de ağlatacaksın şimdi. Kaderimiz buymuş.
Kaderimiz buymuş deyip boyun eğmeyeceğiz.
Eğmedik de ne oldu? Yolladılar işte daha Ceylan'ımı.
Aşkımıza sahip çıkacağız Zübeyir. Gerekirse gidip bir daha kaçıracağız. E, ya, yani sen kaçıracaksın.
Ka ya ka kaçırayım da buradan başka götürecek yerim yok ki.
Sen hiç merak etme, ben halledeceğim onu. Sen şimdi git kaçır Meral'i, tamam mı? Ev işini de ben ayarlıyorum.
Allah'ıma de.
Evet. Ya en azından birimiz sevdiğine kavuşsun canım, yeter yani. Ki yüzümüz gülsün artık değil mi? Drama bağladık iyice.
Bacım benim. Bacım, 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 bacım.
<laughs> O zaman ferman Rıza padişahımınsa müsait evler bizimdir. Bekle beni daha Ceylan'ım. Ha. Şşt, delikanlı. Bak hele.
Efendim abi.
E sen Hafize teyzenin evini biliyor musun?
Çatlak abi mi?
<laughs> Aferin lan he. Şimdi bak sen bu lokumları alıyorsun, ona götürüyorsun. Anlaştık mı delikanlı?
Anlaştık abi.
Ha, şimdi bak diyorsun ki beyaz eşyacı Ekrem Meral ablama gönderdi bunu diyorsun. O ne lan? Ha! <laughs> Vay uyanık vay. Bak parayı veriyorum ama böyle duygu da katacaksın söylerken, tamam mı?
Anlaştık abi. Ben de.
Aferin lan köfte. Ben bekliyorum ha seni burada.
Yes.
Yes mi? Yes ne lan?
Hafize teyze! Hafize teyze! Beyaz eşyacı Ekrem abi yolladı. Meral abla içinmiş.
Ay, benim hayırlı damadım. Evlenince kim bilir eve neler gelecek neler. Yürü git. Velet, bir de para mı bekliyorsun? Yürü. Kalk kız kalk. Ne yatıyorsun öyle malak gibi? Bak sana ne getirdim. Ekrem sana lokum yollamış. Aferin sana kız. Kaşla göz arasında lokum sevdiğini söylemişsin.
Ya istemiyorum ya. Geri yolla onları.
Yersin yersin.
İyi, paraya da kıyıp gitmiş. En güzel yerden almış.
Ne ya? Seni kaçıracağım stop. Gideceğimiz yer hazır stop. Seni bekliyorum stop. Zübeyir'im stop. Zübeyir. Hmm. Hmm.
Allah Allah. Bilsem ki korna değil Meral'ım diyeceğim ama. Aa!
Hadi kaçır beni yiğidim.
Hadi.
Depolar da fullenmiş.
He öyle.
Yolumuz çok uzak değildir inşallah.
Hayat dediğim bu yolda.
Ay iki saniye bir aforizmayın ya. Lütfen ya. Uf. Uf. Bak beni Adana'ya kaçıracaksan ben sana diyeyim, ben deniz olmayan yerde yaşayamam.
Ya deniz yakın Adana'ya.
Olsun. Olsun. Sonuçta benim göbeğim İstanbul'a gömülü yani. Şimdi ben anın coşkusuyla bir böyle kapalırım, heyecanlanırım, mutlu olurum falan filan ama... Sonra seni üzmeyeyim. Ya vallahi gelemem, billahi gelemem ya.
<laughs> Ya sen hele önce bir sakin ol. Yani ben seni tedbirsiz yola çıkarır mıyım kurban olduğum? Sen güven Zubo'ya. Gerekirse uzakları yakın ederim sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.